Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu oyanın yapımını göstereceğim. E, tığ battısı önce yapılan ve e, ondan sonra iki sıra halinde ilerleyen kolay bir oya. E, tığ battıda biliyorsunuz ben ikişer zincir çekiyorum. Siz de elinizin sıklığına göre iki veya üç zincir çekebilirsiniz. Hemen şu alt kısmının yapımını göstermek istiyorum. E, birkaç video önce zaten e, şu üçgen şeklinin yapılışını göstermiştim. İsterseniz onu söküp bir daha göstereyim size. Şöyle yapalım. Bir figürden diğerine geçerken arkadaşlar şu şekilde arada dört tane zincir çekiyorum. üç tane var. dört tane zincir çekiyorum. Baş alıyorum. Alttaki tığ battığımda hiç boşluk bırakmadan ikişer kat çekiyorum bu şekilde. Sonra gene hiç zincir falan çekmeden gene baş alarak bir yanındakine daha batıyorum. Sonra burada ben şöyle göstereyim. Bir tanesinde fıstık var, diğerinde yok. Bu şu anda yaptığım boş olacak. Burada hiçbir şey yapmadan iki tane dolgumun arkasından bir dolanıp sık iğne yapıyorum. Üçgen şekli vermek için. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Aynı işlemi tekrar yapacağım. Baş alıyorum. Bir batıyorum. Tekrar hiç zincir çekmeden ikinci tığ battıya tekrar batıyorum arkadaşlar. Sonra iki tane zincir çekiyorum burada. Şöyle şurayı katlayalım. İki zincir çektikten sonra şuradaki fıstığı yapacağım şimdi. Ee, bir defa doluyorum. İki tane trabzanım vardı. Onların arkasından giriyorum. bir, iki, üç tane dolduruyorum arkadaşlar. Sonra tekrar iki zincir çekiyorum. Sık iğne ile aynı yere bağlıyorum. Bu şekilde. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Gene sıradaki tığ battıdan baş alıp batıyorum. Hiç zincir çekmeden yanındakine tekrar baş alıp batıyorum. Şöyle tepeleri birleşik iki tane baş alıp battım, trabzanım oldu. Tekrar bir, burada hiç zincir çekmiyorum, pardon. Hiç zincir çekmeden trabzanların bir önünden giriyorum ve sık iğne ile üst kısmında üçgen yapıyorum. Böyle. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum arkadaşlar. Aynı birinci trabzanımı yapıyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Fıstık yapacağım. İki tane zincir çekiyorum. üç defa şöyle trabzanın önünden girerek dolduruyorum. bir, iki, üç. Sonra iki zincir çekiyorum. Sık iğne ile fıstığımı sıkıştırıyorum. Bir tane de boş yapalım. Pembe kısmını göstereceğim arkadaşlar.
üç, dört zincir çektim. Hemen sıradaki tığ battıya giriyorum. bir, tığ battıya giriyorum. iki. iki trabzan yaptıktan sonra arkadaşlar bunun tepesini bir sık iğne ile bağlıyorum. Ben oyamı kapatırken beş tane zincir çekiyorum. Genellikle böyle yapıyorum arkadaşlar. En son kalan tığ battıma sık iğne ile giriyorum. Hemen ipimi keseceğim. Şu yaptıklarımıza bir bakalım isterseniz beyaz kısma. Bu şekilde beyaz kısmı. Şimdi pembe kısmının nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu pembe kısmın tekniğini de daha önce bir oyada göstermiştim. Eğer o videoyu izlediyseniz zaten son derece kolay, hemen anlayacaksınız. Ee, şöyle ilmeğime giriyorum. Biraz kıvrılmış, onu düzeltelim. En son sık iğne ile boş olan kısma giriyorum. Burada bir önceki gülüm bitiyor, kirpiklerim. Burada bir defa doluyorum arkadaşlar. Fıstığı atlıyorum. Diğer boş yaptığım üçgen şeklimin tepesine bir sık iğne ile giriyorum. İki kat ve iki kat çekiyorum. Bu şekilde. Sonra hatta şöyle yapalım, biraz daha uzun çekelim. Çok sıkıştı benimki bu sefer. Şu şekilde uzatıyorum. İki kat ve iki kat çekiyorum. Üstüne beşer taneden beşer zincir çekerek altı tane kirpik yapıyorum. beş zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne. Şu şekilde dört oldu. iki tane daha yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve son sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. En son buradaki sık iğnemi yaptıktan sonra üçgenimin tepesine bir defa daha giriyorum. Bu sabitlemek amacıyla kirpiğim oluştu. Şu şekilde düzeltelim. Sonra hemen yine bir defa doluyorum. Bir sonraki boş olan üçgenimin tepesine bir baş alıp bir trabzan yapıyorum. Yatay trabzan. Sonra gene bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne, Tekrar şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkaya katlayalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir sık iğne. Kaç oldu? üç, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir sık iğne kaç oldu? beş, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir sık iğne yapıyorum. Tekrar üçgenimin tepesine bir sık iğne daha yaparak sabitliyorum. Şu yaptıklarımıza bir bakalım arkadaşlar. Bu oya ütü istiyor. Yani ilk, ilk aşamada, ilk etapta yazmaya geçirdikten sonra bir ütülenmek istiyor. Şu şekilde. Oyam bu şekilde arkadaşlar. Bence deneyin derim. Bence e, güzel ve zarif bir oya oldu. Dediğim gibi ütüyle ilgili çok fazla bir sıkıntısı olmayan bir oya. E, denerseniz eğer şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basın. Abone değilseniz abone olun. Böylece her yeni örneğimden anında haberdar olma fırsatı yakalarsınız. Ben çok beğendim. Severek ördüm. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Hepinize şimdiden ellerinize sağlık diyorum.